İşte bak, gözünün önünde bir mucize gerçekleşiyor. Bir kuş yumurtalarını koymak ve yavrularını düşmanlardan muhafaza etmek ve onları sıcak ve soğuktan korumak için mühendisleri hayrette bırakacak muhteşem bir yuva inşa ediyor. Bu kuşun bir mühendislik eğitimi yok. Dokuma eğitimi de almamış. Yuvanın ölçülerini belirleyebilecek bir matematik bilgisi de yok. Peki bu kuş yavruları için bir yuva yapması gerektiğini nereden biliyor? Hiçbir eğitimden geçmeden böyle bir yuvayı nasıl inşa ediyor? İşte her akıl sahibi insan bilir ki bu yuva bu kuşun işi değil. Sonsuz ilim ve kudret sahibi, merhameti sonsuz olan Rabbimizin ilhamıdır. Yani bu kuşa yuvayı Allah yaptırıyor.